Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çıkmış bir asal sayı sorusunu inceleyeceğiz. Bu sorular genellikle sizlere sınavda çok vakit kaybettiren sorulardır arkadaşlar. Yani bunun taktiğini, tekniğini bilmek, önceden bu soru çözüm şeklini görmek önemli. O yüzden çözelim istedim. Hadi şimdi soruyu okuyalım. P ve Q, P ve Q birer asal sayı olmak üzere P çarpı Q eşittir P artı Q artı otuz beş eşitliğini sağlayacak şekilde kaç farklı P virgül Q sıralı ikilisi yazılabilir? Şimdi soruyu okuduk arkadaşlar, bir eşitlik var. O eşitlikte P ve Q'yu asal vermiş. Şöyle yapalım, biz de eşitliği yazalım arkadaşlar. P çarpı Q eşittir P artı Q artı otuz beş. Şimdi burada mesela değerler vermek size çok zaman kaybettirir arkadaşlar. Ama şöyle düşünürsek mesela burada P Q var, burada P var. Bu P'yi sol tarafa atıp P parantezine alırsak bir şeyler geliyor gibi. Böyle bunu böyle hissetmemiz lazım. Görmemiz, sezgisel olarak çözmemiz lazım. Göz ucuyla arkadaşlar bu soruları böyle önce göz ucuyla çözeceğiz. Sonra sorunun içine girmeye çalışacağız. Yoksa deneme yanılma işleri size çok vakit kaybettirir. Neyse. Çok uzatmadan P'yi sola atalım. P çarpı Q eksi P eşittir Q artı otuz beş. Şimdi P parantezine alalım. P parantezinde Q eksi bir oldu arkadaşlar burası da. Sağ tarafta Q artı otuz beş. Şimdi burada Q eksi bir var. Burada P çarpanı var. Burada da Q var. Şimdi burada da deneme yanılma yapsak yine aynı şekilde uzun sürecek arkadaşlar. Ama mesela şurada şey var. Q eksi bir var. Buradan Q eksi biri getirebilir miyim? Çarpan olarak hani sol tarafa attıktan sonra Q eksi bir parantezine alabilir miyim diye düşünüyorum. P çarpı Q eksi bir eşittir. Şurayı Q eksi bir artı otuz altı şeklinde yazabiliriz. Q eksi biri de sol tarafa atalım. P çarpı Q eksi bir duruyor. Karşıdan sağ taraftan Q eksi bir geldi. Eşittir sağda da otuz altı şey kaldı. otuz altı sayısı kaldı. Şimdi bunu da P, P çarpı Q eksi bir ile Q eksi bir parantezine alalım. Bu ifadeyi Q eksi bir parantezine aldık. Şimdi şunu Q eksi bire bölsek P kalır. Şunu da bölsek eksi bir kalır. Şimdi arkadaşlar ben eşitliğimi böyle çarpan durumuna getirdiysem ve P ve Q birer asal sayısı, o zaman işim kolaylaştı demektir. Artık deneme yanılma yapabilirim. Şimdi otuz altı sayısı neye bölünüyor? Şimdi otuz altı sayısını hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz? bir çarpı otuz altı yazabiliriz. iki çarpı on sekiz yazabiliriz. üç çarpı on iki yazabiliriz. dört çarpı dokuz yazabiliriz. altı çarpı altı yazabiliriz. Sonra da ters dönüyor arkadaşlar bunlar. dört, dokuz çarpı dört oluyor. on iki çarpı üç oluyor. on sekiz çarpı iki oluyor ve otuz altı çarpı bir oluyor. Bunlar da değişir arkadaşlar bu arada. Mesela P Q sıralı ikilisi istedikleri için bizden. Mesela diyelim P Q'yu şöyle söyleyeyim. ikiye otuz yedi çıktı mesela. Şurada mesela ikiye otuz yedi çıktı. Buradan ne çıkacak arkadaşlar? otuz yediye iki çıkacak. O yüzden mesela böyle tersten yazmak da önemli. Buradan da farklı sıralı ikililer geleceği için bunları da yazmak önemli. Şimdi arkadaşlar şu eşitlik için P ve Q ne oluyor? Bakalım bunlar asal sayıda unutmayalım. Asal sayı olmasa bu eşitliği alamayız. Şimdi Q eksi bir bir olursa Q iki olur. Değil mi? P eksi bir otuz altı olursa P otuz yedi olur. Buradan mesela bir ikili geldi arkadaşlar. otuz yediye iki. Bir P Q sıralı ikilisidir. Evet. Şimdi burada mesela şey yapabiliriz. ikiye eşitlersek şunu. Q eksi bir iki ise Q üç olur. P eksi bir on sekiz ise P on dokuz olur. Bakın buradan da bir sıralı ikili geldi arkadaşlar. on dokuza üç. Şurada ise mesela üçe eşitledik. Q eksi bir, Q dört geldi. Mesela buradan Q asal olmadığı için bunu silebiliriz direkt arkadaşlar. on ikiye üç silindi. Mesela on ikiye üç silindiği için burada üçe on iki silindiği için on ikiye üç de silinecek. Ne olur? Bu da gitti. Neden? Çünkü Q burada on üç gelir. P de dört gelir, yine olmaz. Buradan mesela Q, Q eksi bir dörde eşitlesek Q beş gelir. P on gelir. Buradan da gelmedi arkadaşlar. Asal sayı olmadığı için bunu da alamayız. Aynı şekilde dokuza dördü de alamayız. Başka şimdi altıya altıyı denesek Q eksi bir altı ise Q yedidir. P eksi bir altı ise P de yedidir arkadaşlar. Bize P ve Q'nun birbirinden farklı olacağı söylenmemiş. O yüzden mesela burada şey yapabiliriz, sağlamasını yapabiliriz. Mesela P çarpı Q buradan yedi çarpı yedi kırk dokuz, yedi artı yedi artı otuz beş yine kırk dokuz eşitliği sağlanıyor arkadaşlar. O yüzden mesela yedi virgül yediyi de alabiliriz. on sekize ikide ne oldu arkadaşlar? Q on dokuz oluyor. P üç oluyor. Yani şunun tersi oluyor. Burada da otuz yediye ikinin tersi olacak. Q otuz yedi oluyor. P iki oluyor. Aynen. iki otuz yedi. Şuradan da ne geliyor? üçe on dokuz geliyor. Böylece arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane eşitlik yakalamış olduk. P ve Q şeklinde beş tane eşitlik sıralı ikili yazılabilir.